Hiç ders çalışmayan biriysen çalışma alışkanlığı oluşturman çok basit. Tek yapman gereken masa başına oturmak ve çalışmak. Peki abi bunu nasıl yapacağız? Hani sana bir şey söyleyeceğim, bu şekilde yapamama ihtimalin yok. Yani bu çok basit, düz bir şey söyleyeceğim sana. Masanın üzerinde veya odanda dikkatini dağıtabilecek her şeyi kaldırıyorsun veya mümkünse başka bir odaya geçiyorsun. Olabildiğince içinde hiçbir şey olmayan bomboş bir odaya gidiyorsun. Telefondaki bütün bildirimleri kapatıyorsun, rahatsız etmeye alıyorsun, sessize alıyorsun. Yani dikkatini dağıtabilecek hiçbir şey kalmayacak. Saatinin alarmını da elli dakikaya kuruyorsun ve elli dakika boyunca alarm çalmadan o masadan kalkmak yok. Ders çalışmasan bile elli dakika o masanın başında oturacaksın. Normalde ders çalışacağın zaman sürekli bir seçeneğin oluyor. Mesela ders çalışmak mı, Reels kaydırmak mı? Sen Reels kaydırmayı seçiyorsun. İşte ders çalışmak mı, dizi izlemek mi? Dizi izlemeyi seçiyorsun. Böyle bir seçeneğin olduğu sürece sen hiçbir zaman ders çalışmayı seçmeyeceksin. Hep diğer seçeneği seçeceksin. Ama diğer bütün ihtimalleri ortadan kaldırdığında ya masa başında bomboş oturmak ya da ders çalışmak kalacak elinde ve emin ol ders çalışmak burada çok daha iyi bir seçenek çünkü canın sıkılmayacak. Peki çalışacağımız konuları nasıl seçeceğiz? Açıklamaya her dersten en kolay konuları yazdım. En azından ilk bir iki hafta için ders çalışmaya başlamak için güzel konular. Masa başına oturduğunda önce o konunun konu anlatım videosunu izliyorsun. Sonra da soru bankasında o bölüm bitene kadar soru bankasını çözüyorsun. O konu bittiğinde başka bir konu seçip ona geçiyorsun. Olay cidden bu kadar basit. Herhangi bir sorun varsa yoruma yazabilirsin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.